Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Corel'de aksesuar bölümünü yapmak arkadaşlar. Bugün nasipse düğmeler bölümünü yapacağız ve sonradan sırası geldikçe uygulamalar yapacağız. Evet arkadaşlar, yine herkes bilgisayarını açsın. Bilgisayarlarınızın açık olduğunu farz ediyorum ve ona göre başlıyoruz. Başlat menüsünden, programlar menüsünden Corel Draw'ı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Açıyorsunuz. Corel Draw'ın kısa yolunu masa üstüne çıkartmak istersinizse de kontrol tuşuna basarak arkadaşlar ve direkt kopyalarsınızsa bakın kısa yol tuşu da buraya geldi mi? Geldi. İstersinizse buradan üzerine iki sefer tıklattığınız zaman Corel'i ne yaparsınız? Açarsınız. Ve şu anda Corel Draw'ımız açılıyor mu arkadaşlar? Açılıyor. Ve şimdi Corel Draw'ımız açıldığı zaman herkesin Corel'in açık olduğundan emin olsunlar arkadaşlar. Ve Corel Draw'ınızı açtığınıza göre biz aksesuar bölümümüzü açalım. Aksesuar bölümümüzde arkadaşlar nelerimiz var? Burada düğmelerimiz var. Düğmelerden başlayacağım. Ama düğmeler noktasındaki uygulamalardan sonra arkadaşlar istersenizse böyle değişik uygulamalarda göreceksiniz. Burada düğmelerde ne yapacaksın hocam dersinizse birbirine benzer olanlarından ziyade birbirlerine benzemeyen uygulamalar yaparak sizlere daha iyi bir imkan sağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi neler yapacağımıza hemen karar verelim. Bence hemen şuradakinden başlayalım arkadaşlar. Her yaptığımı altına getirmiş olacağım. Nasıl yapıldığını görme fırsatınız olsun. Arkadaşlar araç çubuğumuzdan neyi alıyorsunuz? Bakın F7 tuşuna basarak elips noktasındaki uygulamamızı alıyorsunuz. Kontrol tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar ne yapıyor? Bakın belli bir alan açtınız mı? Açtınız. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? F7 tuşundan Ellipse Tool dediğimiz kısımdan bir tane ne açıyoruz arkadaşlar? Bir alan açıyoruz. Sonra istersinizse bakın bu alanda arkadaşlar eğer iç çizgiyi vermek istersinizse bakın iç, hatta renk mi vereceksiniz? Renginizi de ayarlarsınız ama iç çizgiyi verelim. Bakın gelip köşe noktaya geldim. Mouse'un haline bir bakıyorsunuz. Shift tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Shift tuşuna basıyorsunuz ve mouse'unuzun sağ tuşuna klikliyorsunuz. Gördünüz mü? İki tane çerçevemiz, iki tane alanımız oldu mu? Oldu. Yani ne yaptığınızı bir daha göstermek istiyorum. Delete tuşuyla siliyorum. Seçtiniz ve Shift tuşuna basarak klavyeden mouse'unuzun sağ tuşuyla ne yaptınız? Kliklediniz ve kopyaladınız. Sonra bakın ne yaptık? Dışını yaptık. Şimdi geldi, ne oldu? 4 tane neyimiz var? Delik kısmı var. Onu da arkadaşlar yine Shift tuşuna basarak küçültün küçültün. Ne kadar delik olmasını istiyorsunuzsa o kadar yine mouse'unuzun sağ tuşuna tıklıyorsunuz.
Ama hocam tamam klikledik ama şu anda bir tane var. Biraz daha istersenizse küçültebilirsiniz. Artık o sizin neyiniz? Seçiminiz. Ama yine de biraz daha orantılı bir şekilde büyüsün. Şimdi bundan ben ne yapmak istiyorum? 4 tane mi böyle? Evet. Bir tanesini bakın kontrol tuşuna basarak yan tarafa sürüklüyorum. Tutarak sürüklüyorum. Niye kontrol tuşuna basıyorsunuz hocam dersinizse bunun sebebi düzgün gitmesini sağlamak. Eğer böyle olsaydı bakın düzgün gitmeyecekti. Ama kontrole bastığınız zaman belli bir oranda düzgün gidebiliyor mu? Gidebiliyor. Sonra ben ne yapıyorum? Mouse'un sağ tuşuna klikleyerek bunu da ne yaptım? Yanına getirdim. Sonra dışarıdan başlayarak bakın dikkat edin. Dışarıdan başlayarak ne yaptım? Seçtim mi? Seçtim. Bakın yine kontrol tuşuna basarak aşağı indirdim mi? İndirdim. Mouse'un sağ tuşuna klikleyerek bunu ne yaptım? Çoğalttım mı? Çoğalttım. Şimdi 4 tane neyimiz var arkadaşlar? Bu delik olan kısımlar mevcut olarak var. Şimdi bunları ne yapmam lazım? Hemen bakın grup yazıyor. Grupladım mı? Grupladım. Tam orta noktayı getirmek istediğim zaman bakın geliyorum ne yapıyorum? Dışarıdan olarak seçiyorum bunları ve bakın yukarıda ne yazıyor? Align yazıyor. İstersenizse arrange menüsünden içerisinde de align var mıydı arkadaşlar? Vardı. İstersenizse bunu buradan da ne yapabiliyorsunuz? Ayarlama imkanına sahip olabiliyorsunuz. Center diyorum. Center diyorum. Merkeze al dediğim zaman merkeze aldı mı? Aldı. İşte arkadaşlar ne yaptık? Bu alanımızı ayarlamış olduk. Sonra bunun içerisinde eğer istediğiniz renk tonundan vermek istediğiniz zaman, kalınlık noktasınızı artırmak istediğiniz zaman bakın buraya gelip istediğiniz gibi ne yapabiliyorsunuz? Kalınlığınızı ona göre ayarlama imkanına sahip olabiliyorsunuz. İçerideki çizgili hatta bir de nereden de yapabiliyorsunuz? Buraya gelip bakın çok fazla oldu bu. Biraz daha düşürüyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar bunun iç tarafının ne olması gerekiyor? Beyaz da verebilirsiniz ve böylece delik oluştu mu? Oluştu. Yani bizim bakın üst taraftaki uygulamamızın bir benzeri ne yaptı? Oluştu. Oluştu ama arkadaşlar şu kenar kısımlarına dikkat edin. Bakın bunlardan gerekli. Bunu yapmanın en kolay yolu bakın dikdörtgen ve karemizi alıyoruz. Yani F6 tuşuna basarak buna yapıyoruz. Bakın gelip bir tane alan açıyorum böyle. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendim ayarlayabileceğim bunu. Ve içini siyahla doldurayım. Bunu yapma noktasında arkadaşlar efektten hatırlarsınızsa Add Perspective dediğimiz kısma geldiğiniz zaman eğer kontrolla shift'te aynı anda basarsınızsa bakın ne yapıyor? Belli bir eğim verdi mi? Verdi. Sonra bunu birazcık böyle ayarladığınız zaman Gördünüz mü? Ve bunu kontrol tuşuna basarak yan tarafa doğru alıyorum ve düzgün gitmesini istiyorum. Mouse'un sağ tuşuna basarak klikliyorum. Şimdi bunu ters çevirmemiz gerektiği zaman bakın yukarıda ne yazıyor? Mirror diyor. Mirror ne yapmak? Aynalamak arkadaşlar. Tıkladığınız zaman aynaladı mı? Ve biraz daha içeriye doğru aldık mı? Tamam mı? Tamam. Yani şu yukarıdaki arkadaşlar düğmemiz aynen şu anda aşağıda da var mı? Var. Şimdi bunu diyeceksiniz hocam biraz hızlı anlattınız. Arkadaşlar artık hızlanmanız da gerekiyor yavaş yavaş. Yani ta kolay bir şeyleri yaptınız artık. Tişörttü, pantolondu, etekti, bunları yaptınız. Artık bu noktalardan sonra düğmeyi de yapacağız. Hatta birazdan zaten diğer düğmeleri yaparken daha da hızlanmaya başlayacaksınız. Bunu yaptık arkadaşlar. Burada daha enteresan uygulamalar varsa onlardan yapmayı düşünüyorum. Zaten bunlar birbirlerinin benzerleri arkadaşlar. Ben şunu bir de bunu yapalım arkadaşlar. Ben yapacağımı da grubunu bozayım. Aşağıya doğru alayım. Ve o şekilde de arkadaşlar onun üzerinde etkin bir şekilde uygulama yapalım ki görebilirsiniz. Bir de bunu yapacağız. Başka ne yapalım? Bir de bunu yapalım. Başka bir de şunu yapalım. Başka bir de bunu yapalım. Arkadaşlar 5 tane toplam ne yaptık? Düğme yaptık. Diğerleri zaten birbirlerine benzer olduğu için çok da önemsemiyorum. Arkadaşlar gelelim buradaki uygulamamızı yapmaya. Nasıl yapılmış, nasıl konulmuş bir görmenizde yarar var. Şimdi bakın, bunu yaparken arkadaşlar ilk yapmamız gereken uygulama. Bakın ne yazıyor? 3 point curve tool. 3 point. Yani bakın 1 aşağı doğru kontrol tuşuna basarsınız, aşağı doğru direkt çekiyorsunuz ve sonra görüyor musunuz? Bakın eğimini aldım mı? Aldım. Sonra yakasından bakın şu orta noktasına geliyorum, bakın çizginin diğer tarafa doğru mouse, bakın kontrol tuşuna basarak mouse'umun sağ tuşuna kliklediğim zaman aynı şekli veriyor mu? Veriyor. Ve sonra ben bu şekli istediğim gibi ne yapabiliyorum arkadaşlar? Ayarlama yapma imkanına sahip olabiliyorum. Hatta içinin renk alması noktasında arkadaşlar Arrange noktasına gelip Close Path dediğimiz kısmı da tıkladığınız zaman bunun içerisinde renk aldığını bile görebileceksiniz. Hatta bunu kalınlaştırma bile imkanına sahipsiniz. Şimdi gelecek noktası nedir? Yani bir daha yapın hocam dersinizse bir daha yapıyorum bakın. Neyi alıyordum? Dördüncü sıradan 3 point curve tool dediğimiz kısmı aldım mı? Aldım arkadaşlar. Aşağı doğru bir uygulama yaptım mı? Yaptım. Ve sonra bakın ne yapıyorum? Orantılı bir şekilde yan tarafa doğru almak istiyorum.
Aldık mı? Aldık. Şimdi bunu bakın Pick Tool tuşuna basarak ortadan diğer tarafa doğru sürüklediğimiz zaman, mouse'un sağ tuşuna da kliklediğim zaman aynen şey yaptım arkadaşlar. Diğer tarafa atladı mı? Ve bunların her ikisini seçtiğim zaman buradan geliyorum arkadaşlar. Direkt olarak birleştirmem gerekiyor bunları. Ne diyorum? Bakın Close Path dediğimiz kısma geldim. Şu anda renk alır mı? Alır. Ve ben gelseydim bunu biraz da kalınlaştırsaydım aynı şeyi verdi mi? Verdi. Sonra arkadaşlar geliyorum. Bakın dikkat edin, şu kısmı almam gerekiyor. Nasıl yapacağız burayı? Dikkatli bir şekilde izlemenizde yarar var. Bakın yine dikdörtgen ve kareyi alıyorum. Alanımızı açıyorum. Ama bunu açtıktan sonra şu kenarların ovalleşmesi için neyi alıyorum? Shape Tool. Yani aslında şuradaki uygulamalardan da değer vererek de alabilirsiniz. Bakın üst tarafta bir değişim oldu mu? Ve neredeyse bu şekli veriyor mu benim şimdi? Veriyor arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın buraya geldim. Bu uygulamadan biraz daha ona göre de şekillendirebilirdim. Hani biraz daha onun ovalliğini ne yapabilirim? Artırabilirim. Artırdıkça değerler ne yapıyor? Yukarıda gördüğünüz gibi %100'lük değerler kısmına gelmiş oluyor. Sonra arkadaşlar bu uygulamamızdan ne yapıyorum? Her ikisini de seçiyorum bakın. Seçtim. Dikkat ederseniz ne yazıyor? Intersect dediğimiz uygulama var bakın. Bize o alanı verdi mi? Verdi. Yani ben hiç uğraşmadan bundan ne yaptım? Bir tane daha ayarlama yaptım. Sonra delete tuşuyla onu ne yapıyorum? Siliyorum. Bunun kalınlığını da ne yaparım? İstediğim gibi artırabilirim arkadaşlar veya azaltabilirim. Şimdi bu noktada bakın, eğer biraz daha yukarı doğru böyle aldığım zaman yine mouse'un sağ tuşuyla klikleseydim böyle bir alan çıkmaz mıydı? Çıkardı. Biraz daha böyle hafiften de böyle alın ki diğerine benzesin noktasında biraz alanı açabilirsiniz. Ve hatta şunun içini beyaz yaparsınızsa, bunun dışını da gri yaparsınızsa böyle bir açıklık hissi de verebilirsiniz. Ve sonra da arkadaşlar gelip bir tane kontrol tuşuna basarak daire açın ve onu da biraz da kalınlaştırın ve onun içine de beyaz verdiğiniz zaman şekil çıktı mı ortaya? Çıktı. Kolay mı? Bence kolay. Tabi bana kolay geldiği zaman siz şimdi gülüyorsunuzdur. Hocam size kolay ama bize zor diye, ama bence yaptıkça kolaylaştığını göreceksiniz. Bunların hiçbir anlamı yok. Bence hata bunlar. Asıl önemli olan yapılması gereken şey bu gösterdiğim şekilde yapılmasıdır arkadaşlar. Tabi orantılarına dikkat edeceksiniz. O zaman şurayı nasıl aldığınızı bir daha gösterseniz diye içinizden geçirenler vardır. Ben onu şöyle göstereceğim bakın.
Şöyle bir alan açayım. Bu da bir başka taktiği olabilir bunun. Yani kullanmak istersinizse tabi. Bakın şimdi. Yani ne yaptık? Biraz daha ovallendirdik böyle. Bunun bir de bir başka versiyonunu yapmış olalım şimdi. Ne yaptık? Bir de renk verdik. Hadi diyelim. Biraz da kalınlaştıralım bunu. Ve sonra geliyorum. Buradan dikdörtgen ve kareyi alıyorum. Şöyle bir alan açıyorum. Bunu ovalletiyorum arkadaşlar. Ve sonra ikisini birlikte seçiyorum arkadaşlar. Shift tuşuna basarak seçebiliyorum veya bakın şu şekilde seçebiliyorum. Sonra gelip intersect dediğimiz arkadaşlar uygulamadan bakın diğer alandan bunu ne yaptık? Ayırdık mı? Ayırdık. Bunun içine beyaz veriyorum. Bir tane daha gelip tutup mouse'un sağ tuşuyla klikleyip ona da gri ton versem ve ona da gelsem bir kontrol tuşuna basarak bir dairesel bir alan açsam, ona da beyaz versem. Tabii kalınlığı fazla oldu. Oldu mu arkadaşlar? Bu da bir başka versiyonu oldu mu? Oldu. Hangisini kullanırsınızsa onu da o şekilde değerlendirmenizde yarar var arkadaşlar. Gelelim şimdi sıradakine. Buradaki uygulamamızın mantığı nedir hocam dersinizse, bakın şimdi yine hemen bir uygulama yapacağım. Bir alan açtım dikdörtgen ve kare ile. Şu kenar, şu köşeler ne yapması lazım? Kırılması gerekiyor değil mi? Bunu yapmanın yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen geleceksiniz. Seçtiğiniz alanı Convert to Curves yani Ctrl Q tuşuna basacaksınız. Otomatikmen ne haline dönecek? Şekil haline, yani şekil halinden path haline dönmüş olacak. Sonra bakın burada ne var? Shape Tool yani F10 tuşuna basarak bu alanı alın. Her ikisini birlikte seçin arkadaşlar. Seçtikten sonra bakın artı işaretine bastıkça her bastığınız alan içerisinde neler çıkıyor? Noktalar ekliyor mu? Ekliyor. Bir daha tıklasanız noktalar daha da artmış olacaktı. Ama ben bir kademe geri alacağım. Sonra ne yapıyorum? Gelip mouse'la yani pick tool'la üzerine gelip iki sefer tıklattığım zaman o çizgiler gidiyor mu? Gördünüz mü? Şu anda buradaki şekli ben buldum mu? Ve renk de verseydim aynı şeyi alır mıydım? Aynı orantıyı yakalar mıydım? O zaman şunu bir daha gösterseniz diyorsunuz değil mi? Bakın şimdi tekrar gösteriyorum. Bir dikdörtgen ve kare açtım.
Ve geldim Convert to Curves dedim. Şekil halinden vektörel hale, çizgisel hale döndürdüm. Sonra F10 tuşuna basarak Shape Tool arkadaşlar aldım. Alanımı tam içerisinden seçtim. Seçtikten sonra bakın add nokta ekleme dediğimiz noktaları orantılı nokta ekle dediğimiz şekilde noktaları ekledim mi? Ekledim. Sonra gelip dışarıya tıklatıp on gitmesi gereken noktaları ne yapıyorum? Bu şekilde bakın. Götürdüğüm zaman şekli veriyor mu? Veriyor. İstersenizse bu şekilde de ayarlama yapabilirsiniz. Ve sonra istediğiniz renkten de içini doldurursunuz. Sonra gelelim bakın diğer, hani şuradaki o zaman şunu bir daha tekrar et dediğimiz vardı ya, bakın şunu. Bunu yaptığımız aynı şeyin neredeyse bunun içinde de yapmak durumumuz olmayacak mı? Olacak. Onu da bir daha takip edeceksiniz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane bu alanı da almamız lazım değil mi? Kontrol tuşuna basarak bir daire açtık mı? Açtık. Dairemizin arkadaşlar ne yapıyoruz? Kalınlığını artırıyoruz. Sonra eğer 4 tane de o delik olan kısımları almak istiyorsunuzsa kontrol tuşuna basarak, Shift tuşuna basarak daha doğrusu, Shift tuşuna basarak arkadaşlar bir alan açın ve mouse'unuzun sağ tuşuna klikleyin. Ve sonra bunu biraz büyütün büyüteçle. Bakın şimdi. Biri burada olsun. Hafifçe biraz küçültelim. Bakın. Kontrol tuşuna basın. Mouse'un sağ tuşuna klikleyin. Sonra her ikisini tıklayın. Aşağı doğru alın. Yine arkadaşlar mouse'un sağ tuşuna klikleyin. Ve ne yapıyorsunuz? Bunlar birbirlerinin içine girmesin diye bunları bir ikisini bakın dışarıdan tutuyorum. Sadece neleri seçmesini istiyorum? Alanın içindekilerin seçilmesini istiyorum ve ne diyorum? Grup. Ve sonra hepsini birlikte seçip ortala diyorum arkadaşlar. Ortalamanın yolu neresi? Align, yani hizalamak. Bakın. Center, center. Uygula dediğim zaman uyguladı mı? Uyguladı. Sonra arkadaşlar gelip bunun içerisine beyaz da verebilirsiniz. Bunun içerisine dediğim gibi gri tonlar da verebilirsiniz. Ve sonra bu alanın her ikisini de alın. Ne yapın arkadaşlar tekrar? Grup yok mu? Var. Ctrl Q tuşu. Sonra hepsini birlikte yine seçiyorum. Bakın. Diyorum ki ortala bakayım diyorum. Ortala bakayım diyorum. Tam ortaladı mı? Ortaladı. Bunu nasıl yaptık? Aynen dediğim şekilde arkadaşlar. Yani hizalama dediğimiz uygulamayla yaptık mı? Yaptık. Şimdi şu kenar kısımlarına dikkat etmenizi istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde arkadaşlar.
Kontrol tuşuna basarak ne yaptım? Bir alan açtım. Bu alanımın arkadaşlar siyah bir zemin oluşsun. Ve şimdi siyah bir zeminse biraz daha küçültebilirim. Bunu nereye koyacağız? Şu köşeye koyacağız. Bunun için arkadaşlar efektten Add Perspective dediğimiz kısmı alıyoruz. Kontrol ile Shift tuşuna birlikte basıyoruz. Bakın. Ne yapıyor? Bir perspektif veriyor mu? Orantılı bir perspektif veriyor. Ve bakın ve mouse'un sağ tuşuyla klikliyorum ve ne diyorum? Ters çevriliyor. Aynısı oldu mu arkadaşlar? Aynısı oldu. Yani bunu da bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Çok rahatlıkla uygulama yapma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Arkadaşlar gelelim sıra bunda. Çok kolay bir şekilde yapılabildiğini görmenizde yarar var. Neye basıyorsunuz? Yine elips arkadaşlar. Yani neye basıyorsunuz? F7 tuşuna basarak kontrol tuşuyla ne yapıyorsunuz? Alanımızı açıyorsunuz. Niye kontrol? Tam daire olsun diye arkadaşlar. Ve çizginizin, bakın bir şey daha hemen ifade edeceğim size. Bunu denersiniz. Eğer çizginizin her açtığınız zaman kalınlık değeri aynı olmasını istiyorsunuzsa buradan gelin bakın sadece tıklattım değil mi? 3 point veya bakın bu noktalarda hangisine tıklattım buna veya freehand yazar, bakın buna tıklattım. Yukarıdan geliyorum. Ne kadar kalınlık olsun bu? Bana diyor ki bütün grafik çalışmalarında aynı kalınlıkta açayım mı diye soruyor. Ben de diyorum evet, aynı şeyde aç diyorum ve açmasını istiyorum. Bakın şimdi. Ben dikdörtgen ve kare veya dairesel bir alan açtığım zaman kontrol tuşuna bastığım zaman kalınlık oranı otomatikmen aynı değere geldi mi? Geldi arkadaşlar. Sonra ne yapıyorum? Merkezimiz buradaymış. Buraya gelip bakın bir tane ne açacağım arkadaşlar? Bir alan açacağım ve kontrol tuşuna basacağım. Hocam tam orantılı bir şekilde olsun dersiniz ne diyeceğim? Hemen align diyeceğim. Center, center, merkeze al diyorum ve merkeze aldı mı? Aldı. Şimdi geldi burası mı arkadaşlar? Bakın. Şimdi bu şekildeyken gelseydim şunu renk verseydim, bakın ikisi de rengin içini de aldı. Beyazın da içine aldı. Ama gelseydim kombine etseydim otomatikmen içini boşalttı mı? Boşalttı. Diğer kısa yolu neredeydi bunun? Yine kombine dediğimiz kısım var mı burada? Var. Ne yapacağız arkadaşlar? Sadece şu kısmı almamız gerekiyor. Onun için de bakın dikdörtgen ve 3 point dikdörtgen halinde veya kare halinde ne yapıyorum? Bir alan açıyorum.
Tıklıyorum böyle birazcık bu tarafa doğru dönsün. Ve eğer burası hafif dar, burası genişlemiş değil mi? Efektten perspektif deseydim hafifçe belli noktada oranlarda değişiklik olur muydu? Yani oransal değişikliğini bu şekilde ne yapabilirdiniz? Bakın genişletme imkanına da sahip olabilirdiniz. Ve ondan sonrasında da arkadaşlar geliyorum. Her ikisini seçiyorum. Diyorum ki ne var? Diğer tarafı kes ve at. Nereden yaptık bunu? Bakın tekrar geri alıyorum. Her ikisini seçiyorum. Neydi arkadaşlar? Back minus front. Tişörtten hatırlayın arkadaşlar. Ne yaptık? Kesip attığımız zaman aynı şekli verdi mi? Verdi. Yani kısacası bu işler arkadaşlar gerçekten yaptıkça kolay olduğunu, çok daha düzgün şekilde yapma imkanına sahip olduğunu göreceksiniz. Gelelim arkadaşlar bunun son uygulamamıza. Bunu da gösterdikten sonra artık uygulamamıza son vereceğim. Onun için de bunu da dikkatli şekilde takip edin. Birini yapmanız yeterlidir. Yapamadığınız şeylere canınızı sıkmayın. Bence bir daha çalışın, yapacaksınız zaten. Olmazsa bir daha bakarsınız. Ne yapalım? Her şey bir zamanı vardır. Bakın şimdi ilk başta bir dikdörtgen kare yine dairesel olarak bir alan açtım. F7 tuşuna basarak açtım. Ve Shift tuşuna basarak orantılı bir şekilde içeriye doğru bir alan açtım. Mouse'umuzun sağ tuşuna yine klikleyerek ne yaptım? Çoğalttım bunu. Ve ondan sonra arkadaşlar şu alanı ne yapmam gerekiyor? Uygulamam gerekiyor. Arkadaşlar geldim. 3 point noktasında hatırlarsınızsa buradan ne yaptım? Bir alan açıyorum. Ve sonra bunu hafifçe diğer tarafa atıyorum. Ve işte bakın Pick Tool tuşuyla alıp diğer tarafa attığımız zaman şekil çıkıyor mu? Çıkıyor. Bir de renk vereyim bunlara. Ve sonra da gelip kontrol tuşuna basıp biraz da orantılamak kaydıyla kontrol tuşuna basıp mouse'un sağ tuşuna kliklediğim zaman verdi mi şekli? Verdi. Bir ne kaldı arkadaşlar? Dikdörtgen ve karemizin olduğu bir alanımız var.
Bunu da hatırlarsınız nereden yapıyorduk? Perspektif noktasından gelip yapıyorduk. Kontrol ve Shift tuşuna aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu perspektif alabilmeniz açısından önemli. Bakın. Ve ben bunu aynısından kontrol tuşuna basarak diğer tarafa alıyorum. Ve mouse'umun sağ tuşuna klikliyorum. Ve mirror diyorum. Yani aynalama yap diyorum. Ve bu şekilde de ne yaptık arkadaşlar? İşlemimizi tamamladık mı? Tamamladık. Yani kısaca size şunu ifade etmek istiyorum. Buradaki uygulanan kısımlarda arkadaşlar hepsi birbirlerine nedir? Benzerlikler taşıyor mu? Taşıyor. Onun için bir tanesini yapıldı, diğerine niye yapılmadı falan demiyorsunuz. Aksine hepsini sıradan bir daha yapmaya kalkıyorsunuz ve bunların nasıl yapıldığı hususunu da belirteyim. Bir tane de size taktik vermek istiyorum. Bakın, bir alan açıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Shift tuşuna basarak orantılı yapıyorsunuz ve mouse'unuzun sağ tuşuna klikliyorsunuz. Bunlar püf noktalarından küçük örnekler. Bunları da kullanabilirsiniz. Bir de hocam bazı şey alanların böyle içini beyazlatıyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Bakın, ben bunun hemen iç kısmına kontrol tuşuna basarak delik olması gereken kısımları açtım. Hatta ikili olsun bu. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu her ikisini seçiyorum bu şekilde. Diyorum kombine yap. Kombine ne yapmak? Bütünleştir bunları demektir arkadaşlar. Bütünleşti. Böyle ya. Şimdi bunun içine renk verseydim bakın ne olacaktı? Bunların içi de renk aldı. Çünkü o zaman ben bunları seçiyorum. Bir de Shift tuşuna basarak diğerini seçip tekrar kombine ettiğim zaman içi delik olmuyor mu? İşte buradaki uygulanan yöntem bu arkadaşlar. Bir de sizde en büyük hatalardan bir tanesi seçme işlemlerini iyi yapamamanız. Yani her ikisini birlikte şu şekilde seçmiyorsunuz. Veya Shift tuşuna basarak şu şekilde seçmiyorsunuz. Onun için mümkünse mutlaka bunları ne yapın arkadaşlar? Bu gösterdiğim şekliyle denemeniz gerekmekte ki bu da sizin açınızdan önemli bir uygulama, haberiniz olsun arkadaşlar. Umarım yapmışsınızdır. Yapmayan arkadaşlarımın yine canı sağ olsun. Ne yaparız? Bir daha geri sararlar. Diğerlerini yaptıkça zaten öğrenecekler ve hızlanmaya devam etmek lazım arkadaşlar. Pratiğe devam etmek lazım. Biliyorsunuz ki artık günümüz koşulları içerisinde iyi şeyler yapmak için mutlaka çaba ve gayret sarf etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Emekler paylaşıldıkça daha güzel olmakta ve dualarınızı birbirimizden eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu noktalarda arkadaşlarımız eğer çok daha iyi bir şekilde hizmet etmek gerekirse Sizin de önerilerinizi, düşüncelerinizi aşağı taraftaki e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan bize ulaştırırsınızsa da biz de onları dikkate alıp daha çok faydalı, güzel işler yapmaya teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok değerli dersler bunlar. Bakın normalde dışarıda bu eğitim amaçlı olarak bunlar 2000, 3000, 4000 liraya rakamlarla satılmakta. Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için siz dostlarımızla paylaşıyoruz. Umarım faydalı, güzel bir şekilde iyi ilimler olur, güzel meslekler olur, iyi yerlere gelirsiniz. Bizim de küçük bir şekilde bir katkımız olur sizler üzerinde. Onun için arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle. Bütün eski öğrencilerime de buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine. Ve sizin gibi yeni dostlarımıza da merhaba, hoş geldiniz diyorum. İnşallah hayırlı, güzel günler görmemize Rabbim yardımcı olur. Kolay gelsin efendim. Hoşça kalın.